Bugün çok şükür iyi bir mücadele oldu ve mücadelenin neticesinde galip geldik. Hak ettik galibiyet aslında. Geçen hafta da hak ettik, bu hafta da hak ettik. Daha önce de aslında takımın birkaç haftadır iyi oynadığını da hep görüyorduk ama kimisinde hakem hatalarından diyelim. Kimisinde de son tribünlerde son dakikalarda gol yiyerek maçı kaybediyoruz. Hiç moralimiz bozuluyordu. Sağ olsunlar bugün çocuklar istediler ve galip geldiler. İnşallah bundan sonraki günlerde de yeni gelecek hocayla beraber bir ivme yakalarız. Zaten devre arası yaklaşıyor. Değerli başkanımız da hiçbir fedakarlıktan kaçmıyor. Her türlü sıkıntıyı çözüyor. Ellerine sağlık. Başta başkanımızı ve yönetimdeki arkadaşları tebrik ediyorum. Ben daha önce de birkaç kez ifade ettim. İşte benim buradaki uzun süren e, belediye başkanlığımda beni en çok yoran iş KAYSERİSPOR. Niye? Öbür türlü zaten işimi yapıyorum. Kanuni mevzuatlar belli. Gayret ediyorum. Ama KAYSERİSPOR tarafına gelince her hafta para bulmak lazım. Ona rica ediyorsunuz, buna rica ediyorsunuz. Onurunuzun kırıldığını hissediyorsunuz. Canınız sıkılıyor. Ama ne yapalım, bu da şehrin bir sorunu diye de takip ediyorduk. Sağ olsun değerli başkanım uzunca bir müddettir büyük gayret içerisinde. Tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Zaten Tayyip Bey, Sayın Cumhurbaşkanımız Kayseri'ye geldiğinde en son e, bir küçük halkada yemek yenilmişti. Oraya ben Berna Hanım'ı da davet ettim. Sonra da Cumhurbaşkanımızı tanıştırırken Kayseri'de bulabildiğimiz tek baba yiğit bu efendim dedim. <laughs> Onda çok hoşuna gitti. Sonra esprilerle uzunca Berna Başkanımızla da zaten orada sohbet etti. Başarılar diledi. Ve her hafta da Kayseri'nin maçını takip ediyor. Oradan da canı sıkıldığı zaman da söylüyor. Yani iyi bir Kayserispor'u takip ederek destekliyor sağ olsun o. Burada ben bir kez daha söylüyorum. Yeni bir ruh geldi takıma. İnşallah şehir de bu ruha katılır, destek verir. Nihayetinde önümüzdeki maçlarda alarak biz ortalarda biraz daha yukarıya doğru tırmanmış bir takım olarak korkulardan uzak, bu korkuları yaşamadan bir dönem geçiririz diye temenni ediyorum.
Evet,
Yani başkanımın sıkıntısını ben biliyorum. Geçen haftadan konuştuk. Yazıştık da. İnşallah haftaya bir takım gayretler olacak. Bakalım açtırmak için uğraşacağız arkadaşlar. Yani KAYSERİSPOR ne zaman böyle para şu tarafta yığılı duruyordu da transfer yapmaya gitti ki? Bir dönem e, Recep abinin başkanlığı döneminde, Süleyman Hurma'nın da menajerliği döneminde iyi oyuncular satıldı. Para biraz birikti. Onunla oynandı. Sonra hatta o güzel tesisler o dönemde başladı. Fakat sonradan para suyunu çekince <laughs> işler de kötüye gitti. Şimdi dar, zor, sıkıntılı bir şekilde gidiyor. Allah Berna Başkanıma yardım etsin. Biz dua etmeliyiz ama bir taraftan da destek vermeliyiz, yardım etmeliyiz ki o da ayakta dursun. Kolay değil. Biz Berna Hanım'ın yanındayız. Sonuna kadar da destekleyeceğiz.